Salam dostlar deyib və Hamza salam. Bu gün şərbətdə PUBG Mobile çəkəcəyik. Və hamda qardaşım var və ə, ar silahla da oynayacağıq. Eee <laughs> dostlar bayaq video çəkdik, sonra çəkin mən videonu saxlamaq yerinə video qurtarmışam. <laughs> Mobiz endə də birləşdirmək yomur da. Onun üçün pis şeyə düşdük. Anta tərzdə video çəkirik. Nəysə. E, bir də ki dediyim kimi ar silahlımı oynayırıq. Hə. Dostlar bir də ki axırıncı videoya baxdım, 3 də nə like gəlir. Bu 6 nə adam baxım. Dostlar nə ola? Videolarımızı like eləməyi yorum verip abone olup bildirimleri açmayı yaddan çıkartmayın dostlar ne olur dayı hamaya e, ne kadar like gelir ben de o like'ları demeye tanıram çünkü hiç gelmeyeceğini bilirim dostlar e, bir de 2 saniyenizi ayırıp bir de like işaresine beğendim işaresine basabilirsiniz o boş, <laughs> YouTube onu boş başına koymayıp YouTube onu boş başına koymayıp beğendiyseniz beğenme işaretine basın beğenmeyip beğenmeyi beğenme işaretine basın. Neyse bu çok danıştı. Ay, o sevilen sokcu oldu. Burada da varmış. O yesilleri. Dostlar bir de ki arada ben Türkçe'den şu bilirim. Onun için beni bağışlayın. Ee, bu kadar. <laughs> Dostlar bir de ki arada ben danışmayı bilirim. O oyuna odaklanıram. Oh, ses.

Natsun sen Ne? <laughs> buradan bu ne için şimdi atma. Ben. Bu Bu şu ne lan? Gezi sonra başını başını eledim ve hazır değilsin. Dostlar e, bir de e, bu videoya 3 e, like diyelim. 3 like gelse Dostlar biz de şu vlog videoları, hayır çuça videoları, vlog videoları şey seçtiğinizde. E, Altılar like eldeyim. Ha, ben indi. Ah, hansı videom alt like ondan şey diye. E hansı videom yok bu video alt like yapsa, Bu ne yapsın bu bir dakika. Ha dostlar, Oh, o oyun başladı. <laughs> hey. Bu tipine bakalım. Nasıl bunun? Bunun bu kızı, güzelcik Dostlar, her şeyin karşı takımda kız olsa biz uduzuruz. Eski müdürlüğünü. Aha. O açıldı. Oy da, belə necə? Belə et necə çətindir. Oy da. Günə altıxsı var lazım. Uru menəcələcəm. Aha, bir çilik. söz yorumlarını ben nasıl oynadığımı yazabilirsiniz. bilirsiniz ayza oydu ui üçün var adam yoktu. Adam ana. Birini öldürdüm, o birisi kaldı. ha Bundan beş çil. Ay da o üç şişir işte. Ay demedim o kız öldürecek bizi. O da o kız <Sessizlik> <Sessizlik> Aha. Ah şart. ne seçilim var? Garda, kaçtı. Ye çıkıs. Aha. Başka bir Aha. Oy da, dur orada onu bir. içimi çaldım. Oh. O <laughs> <Aa, oldun mi? gülüyor> da bende. Nerede onun? ya. Kapandı sen. Ui da 10 içim var ya. Anar. adam mənəmiş oldu bu. Çıx, çıx, Петру мою. А когда чекан? Чика-чика.

şönü. E. Mənimən daha çox burda kişilə alınmır. İndiçi oynar. Bir 1-1 kişili var. Birinin nə bilim şeydi. Aha. Uf. Oy! Ay, orqhaladı. Bakayım. Aa, start <laughs> Oha, gördüm. Ayda. Öldük. Ama ah. o bulduk kız Ay. Neyse arkadaşlar, bugünkü ki... Ya ya bir bugünkü videomuz bu kadar olmasın. Bir de onu Sonra da kutarsın. İki defa oynadı. ikisini de düzdü. Ama bu türü düzmüyor.

뚜뚜. ドおう아おう오おうよ。おう Absolutely. Eee, Niye şey dostlar, bu açısın, videoyu başlatacağım. Arkadaşlar oyun açılmadı. Bu Neyse dostlar bugün video bu kadar. Eğer böyle videoları size. like edip 3 ee, dakikada e, bu videonun devamı gelecek. 6 dakikada da videolar. 5 video gelecek. 5 dakika, e, dostlar dost dakikası da e, animasyon videoları gelecek. E, e, bir de şu böyle videolardan çok Dərir video görmək istəyirsinizsə abunə olun, bildirimləri açıb tümünə basın, yətdən çıxartmayın. Tümünə basanda bütün bildirimlər sizə gələcək. E, sağ olun.